Arkadaşlar bugün de buradan giriliyor. Evet, Enes hocamla yeni bir vlog yapıyoruz. Balık vlogu, balık yemeği. Orijinal bir ye- balık yiyeceğiz bakalım. Hiç yenmedik bir şey. Ne olabilir? Tahmin edin bakalım. Evet, şu an nereye geldik? Pamuk e, kardeşlerdeyiz. Şuraya bir yere çekelim.
Pamuk.
Evet, hocamız arabayı çekiyor. Biz de böyle bir etrafa bakalım. Şu anda Batı Park'tayız. Samsun dışında çok güzel bir ortam var. Hava çok güzel. Deniz, burun, bir yanda da Karadeniz var. Evet, şöyle bir giriş yapalım bakalım. Pamuk Kardeşler. Bizi mezeler karşılıyor burada. Oo. Şöyle bir giriş ambiyans. Ulan kapanıyor mu yoksa burada? İnşallah kapanmıyordur. Evet, arkadaşları bekleyelim. Evet, yerimizi bulduk şu anda deniz kenarı. Harika. Evet, siparişlerimizi verdik. Hocam ne aldın? Ne sipariş verdiniz?
Ben e, karışık barbun ve mezgit.
Evet. Siz Serhat Bey. Adayım kendisi.
Sipariş mi?
Evet.
Levrek.
Levrek. Ben de levrek istedim. İşte öyle orta sıcaklar bıcaklar. O bayağı sıcak ortam şu an bayağı ısındı ya. Ortam güzel bayağı. Pamuk Kardeşler. Evet, yemeği beklerken şöyle bir inceden bir demlenelim dedik. Pamuk Kardeşler. Wow. On numara. Yok böyle bir şey. Evet arkadaşlar.
O ne ya?
Bu ne ya?
İsti, istiridye mi nedir?
Baba dur bir dur.
İstiridye.
Bozma da baba.
Baba bu bildiğin... Az bir dakika, neydi lan? Evet hocam. Karidesimiz geldi. Bayağı kıvamında. Karides uzmanı olarak deniyorum bunu. Belki bu dördüncü yiyişim. Biraz yağlı ve sıcaktır ha, dikkat et. Oo, çok sıcaktır. Bunu alacaksın, biraz havalandıracağım bunu. Evet. Hop. Oo. Aa, vallahi bak samimi söylüyorum, yediğim en iyi karides ya. Çok iyi.
Bu benziyor mu ya?
Çok iyi vallahi.
Biraz benziyor mu?
Hocamın mezgit barbunu geldi. Karışık. Vay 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 vay. Afiyet olsun hocam. Nasıl, beğendin mi?
Teşekkür ederim. Harika. Nasıl beğendim?
Bir tat bakalım. Az bir tatsana bir tane.
Tatarım abi.
Havyarı yedi şu an.
Bu da en büyüğümüz. Bu, bu tam benzer bak.
Hocam okey aldı. Biz de levreyi bekliyoruz.
Bu tam.
Bunun en güzel yeri şu sarımsak. Sırf şunun için bekleyenler var mesela bunu. Harika oluyor. Şurada da evet, kalamarımız geldi.
Evet, şunu alıyoruz. Yoğurduna nerede? Burada.
Abi elini çekme bak.
Böyle hop. Harbiden. Bunları erbabında yiyeceksin. Çakma yerlerden yemeyeceksin abi. Çok güzel. Oo, levrek. Aha benim de geldi. Şunu alayım mı?
Şöyle vereyim mi tabağa?
Tamam. Heh. Harika bir levrekle beraber.
Euro var mı kola?
Çok güzel.
Alabilir miyim?
Bravo. Gerçekten mekan, hizmet, sıcaklık falan filan çok on numara. Tebrik ediyorum. Hocam afiyet olsun hocam.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İnanılmaz yedik. Vallahi hocam hala yiyor. Misafirimiz Serhat Bey bitirdi bile. Vallahi biraz keyfe gider gidiyoruz şu anda. Çaylarımız geldi. Güzel bir atmosferle şöyle manzara izleyerek olaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Ooh, got me so in love with the summer days.
Gayet güzel.
Ben bunları bir de içmek istedim de bende şeker hastalığı var ya. Aha şeker hastalığı.
Herkesin yemeklerini aldılar, beni almadılar. Niye? Çünkü adaptan dolayı rakı içen adamın önünden yemek alınmaz söylenmeden. Ey yavrum. Aferin. Aferin çocuklar. <laughs> Peynirsiz olmaz dedik. Bir de peynir tabağı. Bakayım nasıl, ne peyniri bu?
Yağlı peynir.
Yağlı peynir mi? Sen biliyor musun peynir işte?
Ezine peyniri bu da.
Oo, tam istediğim ya. Harika. Evet, yavaş yavaş kapanışımızı da irmik tatlısıyla yapıyoruz. Dondurmalı. Evet, gayet güzel bir geceydi. Hocam nasıl mekan?
Mekanı daha önceden biliyoruz zaten. Güzel bir mekan.
Evet.
Balıkları çok taze.
Çok çok taze, aşırı.
Beğendim.
Sen burada yedin miydi hocam önce?
Çok çok yedim. Vallahi.
Evet. Misafirimiz nasıl buldun hocam? Var mı Sinop'ta böyle yerler?
A few moments later.
Evet, yorum aldık. Evet, güzel diyor. Tebrik ediyorum. Evet, herkese bekleriz yani buralarda. Samsun'da güzel mekan Batıpark. Aldık. Çıkışımızı yaptık. Şöyle bir manzarayı çekelim şöyle. Harika bir Samsun havası. Evet, Pamuk Kardeşler'den çıkışımızı yaptık. Hadi bakalım.